Allah olmuyor. Yürekli, evet. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, sen?
Keyifler nasıl gidiyor?
İyi, valla çok iyi gidiyor.
Sizi uzun bir süredir görmüyorduk. Tabii ekrandasınız bir yandan da.
Evet, yani sakin bir hayat yaşıyoruz. Çalışıyorum ondan sonra.
Ekranlara dönmek nasıl bir duygu tekrardan?
Ben alıştım ya, çok seviyorum böyle iş yapmayı, çok seviyorum.
Yeni projeler olacak mı? Sizi dizilerde, filmlerde görebilecek miyiz bu anlamda?
Aslında Türkiye'ye geldim diye çok mutlu oldum. Çünkü bir sene oldu. Çok özledim zaten. O yüzden belki kalabilirim. Bir bakalım ne olacak belli değil de.
Vatandaşlık aldınız mı acaba siz? Çifte vatandaş bilmediğimden soruyorum.
Yok, biraz fazla yurt dışında da kaldım diye, yani burada olmam gerekiyor.
Evet.
Benim işlerim yurt dışında da vardı diye başvurmadım.
Ama böyle bir isteğiniz, arzunuz olur mu ilerleyen yıllarda?
Evet.
Çünkü artık Türkiye ile çok özleşmiş olan bir isimsiniz.
Aynen. Artık yani 12 senedir buradayım. O yüzden mecburen, evet.
Evet, dile kolay gerçekten. Bu arada Serdar Ortaç'ın sizlerle alakalı yaptığı bir açıklama var. Siz de sosyal medyadan görmüşsünüzdür. İşte nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben
Artık erkekler kadınlara, eşlere kendini teslim etmesin. Ben sütten ağzım çok yandı. İşte çok pişmanım gibi sizler hakkında açıklamalarda bulundu.
de yorum yapmak istemiyorum. Bayağı yani 4 sene oldu. Biz bayağı önce boşanmıştık.
Evet.
Herhalde onun özel hayatı bir şey yaşıyor şimdi, belki olabilir. O yüzden böyle şey.
Tekrardan gündeme gelmesi böyle konuların sizi üzüyor mu, rahatsız ediyor mu?
Rahatsız oldunuz mu açıklamalardan?
Hı?
Rahatsız oldunuz mu?
Ya üzerinize alındınız mı? Öyle soruyorum.
Ben yani benim Türkçem bu konuda yetmiyor. Eğer İngilizce konuşabilseydim bayağı konuşabilirim.
Biz tercüme ederiz, tercüme ederiz siz.
Ama yanlış bir şey söylemek istemiyorum ve böyle konulara girmeyi sevmiyorum.
Metiyeler düzeldi.
Çünkü yanlış,
Bu konuların tekrardan gündeme gelmesi sizi üzdü mü peki? Tekrardan bunların konuşulması.
yani böyle bir şey duyunca tabii ki üzülüyorum. Yani tek benim için değil, bütün kadınlar için üzülüyorum. Çünkü bayağı sert sözler. Ben de yani şaşırdım çünkü ortamızda kötü bir şey yoktu. Bir yandan böyle bir haber çıktı. Yani ama ben yorum yapmak istemiyorum.
Peki bu haberden sonra arama gereksinimi hissettiniz mi? Konuştunuz mu acaba? Neden böyle konuştun? Neden böyle cümle? Siz artık ilişkiyi komple, yani diyalog da yok sanırım arada.
Ben karışmayacağım yani.
Tamam, İngilizce konuştunuz. You can answer to English, please.
No, no, there's not enough time.
<laughs>
<laughs> I need a lot of time. Ama yok, biz konuşamadık ondan sonra. Niye, yani sebep bulamadım. Niye böyle bir şey oldu ben bilemiyorum. Yani fazla Takip etmiyorum.
Evet.
O yüzden birisi gönderdi bana, o yüzden gördüm.
Evet.
Yoksa haberim olamazdı.
Güzel giden de birlikteliğiniz var. Nasıl gidiyor? Neler yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Çok iyi gidiyor. Biz evleniyoruz seneye de.
Seneye?
Evet, tarih aldık.
Süper. Mutluluklar.
O yüzden
Burada mı gerçekleşecek düğün? Nerede planlıyorsunuz?
yurt dışında da Avrupa'da çok güzel bir yer seçmiştik ama sürpriz olsun.
Evet. Peki burada yaşamaya mı devam edeceksiniz yoksa?
Aslında ben burayı çok seviyorum. Nişanlım da çok seviyor. O yüzden şimdi daha yeni konuşmuştuk. Nerede yaşayacağız düğünden sonra falan karar vermedik daha.
Evet.
Beyefendi burada bir iş yapıyor mu yoksa Türkiye'de bir iş yapıyor mu?
Şimdi yapmıyor. Benim için geldi çünkü yazdı işlerim var diye yanımda. Ama yani her yerde yapabilir. Çünkü bu şey mimar sektörde her yerde yapabilir.
Öyle mi?
Türkiye'de size olan magazinsel ilgiyi görünce nasıl değerlendiriyor? Yani bir yorum yapıyor mu?
Alıştı. Geçen seneden sonra alıştı. Bir de Türkçe yavaş yavaş öğrenmeye başladı. O yüzden.
O da Türkiye
Belki seneye de o da konuşabilir sizle. <laughs>
Seneye artık kendisiyle röportaj yaparız.
Aynen, aynen.
Peki çok çok teşekkürler.
Kolay gelsin size.
İyi günler.
Teşekkür ederim.
See you.
Görüşürüz.
Şu an bazı ülkeler